Selamlar arkadaşlar, ben Kübra. <laughs> Yeni kedimle tanışın. Ya, bana hediye geldi. Seviyorum. Ben kedilere bayılırım. Adını da Minnoş koydum arkadaşlar. Benim ölen kedimin. Onu da çok severdim. Bunu da çok seveceğime eminim. Evet. Yine hastayım bu arada. Yani iki bin yirmi dörtte zaten hasta girmiştim. Dördüncü kez hastayım arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte hasta girdim. İyileştim, hasta oldum. İyileştim, hasta oldum. İyileştim, hasta oldum. Ve ben yine hastayım. Dördüncü kez hastayım. <coughs> Bugün kısa bir video çekeceğim. Hemen izleyin, bitirin. Beğenirseniz devamı gelir. Hadi bakalım. O zaman hadi oyuna geçelim. <laughs> Şu ismi iyi ki de buldum bu arada. Yıkayalım anam. Çok da sevdim. İki tane de çalışanlarımız var. Çalışanımız var. Oyna diyelim. Hop. Üçüncü bir çalışanı alabiliyor muyum? Hı. Bakıyorum bacım ya. Gidelim. Selamlar. Bura niye pis? Günlük raporumuzu alalım. Öbür güne geçiyoruz arkadaşlar. Yeni faturalar var diyor. Hiç umur-, umurumda değil. Faturaları ödeyelim. iki dolar zaten. Şu krediyi artık öde ya. Şöyle. beş dolar öde. Herhangi bir şey alabiliyor muyum? En son. Paranoid Panda beş kurutucu. Alalım bir tane, ne olacak? Bir tane de şundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Aynen. Satın alalım. Evet. Böyle güzel güzel. Arkadaşlar bir garip. Neyse. Bununla şu an ilgilenmeyeceğim. Daha sonra ilgilenirim. Umarım kamerada görünmüyordur bunu. Garip garip şeyler yapıyor şu an bilgisayar. Şimdi bu kurutma var. Ay, çamaşır makinesi var da. Eski çamaşır makinesi şunlar mı eskiydi ya? Hmm.
Bunu alıp, gerçi bu da yeni arkadaşlar. Alıp şuraya koydum. Müşteriye hizmet etsene yavrum ya. Bu en yenisi değil mi? Evet, şu en yenisini şuraya koyacağım. Bir yerleştireyim de. Sen de bir git. Bunları, e, şey açmadan önce yapsaydık iyiydi. Çamaşırhaneyi açmadan önce. Nasıl döndürüyorduk ya? Tamam, R ile döndürüyorum. Tamam. Bu en yenisi. Buradaki çamaşır makinesini ne yaptım ben? Arkaya atmışım ya. Ha, arkadaşlar en yenisi burada sanırım. Olsun, ne şuraya koyalım. Ha, en yenisi burada. Şimdi arkadaşlar o kaç saniyede yıkıyor onu bir yirmi dokuz otuz saniyede yıkıyor. Neyse, düzene koyacağız. Şimdi kurutmadakileri alalım. Da verelim. O şey bilgisayara bir şey oluyor arkadaşlar. <laughs> Benim bilgisayara bir şey oluyor ama sıkıntı. Bir müşteri sıkıştı mı? Ne demek ya o? Ne? Buna ne yapabilirim? Sıkışanı nasıl? Bazen müşteriler kıyafetleri makine içinde unutabilir. Onları çıkardığınız, çıkardığınızdan emin olun. Yoksa diğer müşteriler makineyi kullanamaz. Kıyafetleri biraz ekstra nakit için satabilirsiniz. Tamam. Tövbe yarabbim, müşteriye yardım et. Sıkıştım, biri bana yardım etsin. Müşteriye sevgiyle yardım et. Ne demek la? Sevgiyle Ne demek? Ne oldu şimdi sevgiyle? Arkadaşlar biri sütyenini unut- Ya oho, bugün var ya çok kötü oldu. Bene sok. Bunu da şuradan alalım. Düzgün koyalım şunu. Bilgisayar biraz aklımı karıştırdı arkadaşlar. Ne oluyor ben anlamadım. Çok garip. Şimdi kurutucunun birini de alalım. Da kalsın bir. Diğer kurutucumuzu, yeni aldığımız kurutucuyu buraya koyalım. Hemen kullanalım onu. otuz saniye. Eğer bir yeri de hemen. Yerler çok pis ya. Şu an tertemiz. Bunu alalım. Yeni değil. Yıkanmışları kıza verelim. Bunlar da orada kaldı. Onları satacağız arkadaşlar. Karşıda dükkan var. Onları satacağız şimdi. Hayır, vaktimiz kalmıyor ki satmaya gitmek için. Bak hemen şey bozuldu. Cihaz bozuldu.
Şuraya koyuyorum. Şu yeni satmaya gidiyorum arkadaşlar. İkinci el dükkanında. Biri unutmuş da buyurunuz. <laughs> Bir dolar. Bir de şuraya bakalım ne var ne yok. Yere bakın. Teyzem yine, bu teyze bir garip oturuyor. Öbür teyze bir spor yapıyor. Değişik ya. Şöyle şunu da düzeltelim. Okey. Buralar iyi. Bakayım. Jetonları da alalım. sekiz jetonumuz var. Dolar. Tamam. Buraya da kimse oturmuyor ya. Banka şey yaptık ama. Koyduk ama yani. Bunları da al canım. Birini ütüle, diğerini katla, ütüle. Okey. Bugün de atlattık gibi. Geride bırakılmış kıyafetler var diyor hala. Bakalım. Bu ne? Mendil bırakmış biri. Ay, kanlı mıdır nedir? Öf. Ben gidip satayım şunu. Neyse ki karşıda hemen. Bu ne be? Bilim kurdu. Merhaba, bu çamaşırhanenin sahibi siz misiniz? Evet, benim. Kıyafetlerimi yıkamak istiyorum. E gel. Biraz utangacım, temizlememe yardım edebilir misiniz? Neden? Bir çizgi roman fuarından yeni geldim. Oradaki insanlar kötü koktuğumu söylediler. Utandım ve kıyafetlerimi olabildiğince çabuk temizlemek istiyorum. Tamam, bana kıyafetlerini ver. Teşekkür ederim. Rica ederim. E. Ha. E buradan alacağım bir de. Allah Allah. Peki. Değişik tipler var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya ben mendili satacaktım. Nereden nereye geldi konu?
Gidip onu kendim vereceğim herhalde. De. Al bunu sat. Ya bu yine gelmiş ha. Ne işin var senin? Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen? Müthiş. Dün bir bakso restoranında yemek alırken bir yapımcıyla tanıştım ve şarkımı beğendi. E, bugün stüdyosunu ziyaret edeceğim. Ama kötü kokan kıyafetlerim, onları yıkayabilir misin? Hayır kurumu olduk ya gerçekten artık. Yani öbürü diyor ben utangacım. Öbürü diyor al kıyafetlerimi yıka. Abi ne bu ya? Sizle mi uğraşacağız? Getirin adam akıllı buraya. Koyun şuraya, oradan alıp halledelim işte. Bak yeni aldığım makine bozuldu. Ay. Ayıp sana. Seni ya daha yeni aldım ben be. Jetonlu müşteride altmış müşteriye hizmet verin diyor. Ve Minimart'ta yirmi beş müşteri hizmet verin diyor. Minimart'ta her şey bitmiş arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bu boş. Bu da boş. Bu da boş. Aa, ben niye hep boşları buraya koymuşum? Arkadaşlar şu boşları da gidip çöpe atalım. Dolu şu anda. Bunların piyasa fiyatı değişmiş mi? Bakalım. Piyasa fiyatı iki yirmiden iki yetmiş beşe. Okey. Şu bir de iki. Olur. Neden olmaz? Pahalı derler belki ama. Çocuk bekliyor. Utangaç çocuk. Al canım bunu güzel güzel. Bile katla. Günümüz bitiyor arkadaşlar. Şu derece iki mücadelesini bitirmeye çalışıyoruz şu anda. Ondan sonra yeni şeyler açılacak belli ki.
Halloldu. Çocuk gidip çocuğa verelim. Gizli. Al gizli getirdim. Çok teşekkür ederim. Ne kadar tutacak? beş. Ne? Sana bir çizgi romanla ödeme yapabilir miyim? Hayır. Lütfen, sadece bu var. Bir çizgi roman satıcısıyla karşılaşırsanız eminim çok para teklif edeceklerdir. Bu nadir bir öge. Of, tamam be. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Bay bay. Bir daha gelme. Çizgi romanla ödedi ya. Bu hiç ödemeyecek şimdi gerçi. Bakın göreceksiniz. Bunu sadece yavrum. Sadece ve sadece katla. Katla gitsin. Ütülemeye ne gerek var? Tam zaten beleş. Bunları da satalım gitsin. Alayım. D J. Ne D J? Hala D J olacak. Her gün benden bir şey istiyor. Artık D J ol da. Çok teşekkür ederim. Bu mis gibi kokan kıyafetlerle o D J işini alabilirim umarım. Umarım. Tekrar teşekkür ederim. Bay bay. Bunları da satalım. Size nasıl yardımcı olurum? Ne kadar? Ben bir çizgi roman satıcısı değilim. Belki önce bir uzmana sormalısın. Çizgi roman satmadım ki ben. Çizgi romanı nereye satacağım? Ha? Hey, elinizde ne var? Amihar. Sınırlı sayıda iki P S çizgi romanı mı? Bu çok pahalı. Kimsiniz? Kendimi tanıtayım. Ben Amihar. Bir çizgi roman satıcısı ve koleksiyoncusuyum. Elinizde tuttuğunuz nadir ve pahalı bir çizgi roman takas yapmak ister misiniz? Hatta biraz para da vereceğim. Ne kadar? üç yüz nasıl? Uf. İyiymiş. İyi. Evet, ister misin? Tabii. Teşekkür ederim. Ayrıca bunu da alın. Bu da benim sahip olduğum başka bir sınırlı sayıda çizgi roman. İyi, biz sürekli çizgi roman talep et. Arkadaşlar güzel para kazandı. Bir de şuradan bir başarılardan herhangi bir şey bakın. Kazandık mı diye bakayım. Günü bitiriyorum arkadaşlar.
Yeni görev mevcut diyor. Aa, bu yine gelmiş. Şuna bir bakalım. Bu ne? Tipi falan değişmiş arkadaşlar bunun. Merhaba. D J olarak kabul edildim. Çok şükür. Tebrikler. Çok şükür. Dün stüdyoya gittiğimde şarkımı satın alıp yayınlamayı kabul ettiler. Güzel. Sonrasında şarkım on iki saatten kısa sürede bir numara oldu. İyi. Çok teşekkür ederim. Senin yardımın olmasaydı bunu yapamazdım. Minnettarlığımın bir, bir işareti olarak sana güvenilir plak çalarımı veriyorum. Ayrıca çamaşırhanenizin sadık müşterisi olacağım. Neyse, önce D J'lik yapmaya geri dönmem lazım. Hoşça kal. Bay bay. D J plak çalarımız var artık. Bir sonraki güne geçmeyeceğim. Bilgisayar niye böyle yapıyor anlamadım. Değişik değişik şeyler yapıyor. <laughs> Neyse, onu bir çözeceğim bakalım. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.